Herkese selam. Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyorduk. Gerçi bunu her yerde yine biz paylaşırız. Tanıştırayım. Aslında herkes tanıyor. Kendileri Zeus. Zeus aslında Efe'nin köpeğiydi. Yani Efe çok köpek istiyor diye biz Zeus'u aldık. Bütün annelerin, yani çoğu annenin başına gelmiştir bence. Ama sonra sizin köpeğiniz oluyor, size kalıyor. Onun için ben bu konu hakkında köpek sahibi olmak isteyen, çocuğu köpek çocuğu köpek isteyen annelere uyarılarda bulunmak istiyorum. Ee, çok istiyorlar, sonra ama size kalıyor. Sabahları tuvalete çıkartmak, sonra yemeğini yedirmek. Gördüğünüz gibi annesi oluyorsunuz. O babası olduğunu iddia ediyor ama hiçbir babalık <laughs> görevini yapmıyor. Ee, köpek sahibi olmuş annelerin başına gelmiştir muhtemelen. Ee, şimdi Zeus'la ben yaşıyorum gibi. Ee, Efe zaten okulda, yani okulda dediğim online derste. Ee, çok fazla ilgilenmiyor Zeus'la. Ee, sabahları onu yine çocuğunuza kıyamıyorsunuz aslında. Ee, siz bu görevi üstleniyorsunuz ister istemez bir anne olarak, annelik içgüdüsü orada da karşınıza çıkıyor. Aman Efe uyanmasın diyorum. Bakın ısırıyor beni. Ee, ben çıkartayım Zeus'u, on beş dakika daha fazla uyusun oğlum diyorum. Dersi var diyorum. Yani ister istemez bunu böyle görev gibi ediniyorsunuz. Sonra işte tuvalete çıkması gerekiyor, onun oyunu oluyor vesaire vesaire. Sonra kıyamıyorsunuz, köpek size kalıyor. Onun için köpek sahibi olmadan önce ya da çocuğunuz köpek istediği zaman bunları enine boyuna, <laughs> uzunlamasına her türlü düşünmeniz gerekiyor. Ha, seviyor muyum? Eskiden köpeği elime alamıyordum. O kadar korkuyordum. Ama tabii bu böyle yedi yüz elli gram. Elim kadar geldi bize. E, ister istemez ondan sonra da korkmuyorsunuz. Köpek sevmeyi öğreniyorsunuz. Köpeğe nasıl bakılması gerektiğini öğreniyorsunuz. Ama çok büyük bir sorumluluk. Onun için gerçekten iyi karar verin. Hani biz bunu çok seviyoruz. Ee, iyi ki de almışız diyoruz ama yani bu gerçekten bir sorumluluk. Tatile gideceğiniz zaman e, kime bırakacağınıza, işte bunların hepsine, e, ayağı kızarıyor, hemen veterinere götürüyorsunuz. Yani çok büyük bir sorumluluk. Ee, ama çok tatlı. Yani o sorumluluğa karşı bu enerjisi, sizi sevmesi, öpmesi. Biraz önce Efe'ye Zeus'u getir dediğimde bile Efe Zeus'u getirmedi. Keşke onu çekseydik. Bırakıyorum anne, yukarıdan sen alırsın dedi. Düşünün, getirmeye bile on yaşındaki çocuk üşeniyor. Ama böyle çok da tatlı bir şey. Sizi çok seviyor. Sizle beraber, sizsiz hiçbir şey yapamaz. Böyle bir şey işte.